Hazırlandık. Her yer çok dağıldı evde. Şimdi çıkacağız. Son dokunuşları beraber yapalım. Kat kat giydik. Ev çok sıcak. Bu çantayı takacağım. Çerm taktım. Altına da çizmelerimi giyeceğim. Şu an böyle. Balaklavayı da yanıma aldım. Eldiven de aldım. Çünkü hava inanılmaz soğuk. Orada görüşürüz. Dışarı çıkmak için daha yanlış bir gün tercihi olamazdı. İstanbul'un kaotikliğinden perişan olduk. Ve bugün maç varmış.
Senin kaç saat yol geldik?
Bu...
Sen kaç saat yol geldin?
<laughs> Hayır. Urfa'mı bekliyorum. Sen?
Adana'mı bekliyorum.
Adana'mı bekliyorum.
Evet.
Ve Begüm'ünki soğanlı.
Çok da... <laughs> Iy, Shrek. <laughs> Ve konuşmam böyle.
<laughs> Ay, aşırı acıktım şu an. Çok güzel duruyor.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Beğendin mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Çok iyi.
Çok beğendim.
Geçen paylaştığım fotoğrafımı beğendi.
Şimdi bir yerlere oturmaya gidiyoruz.
Önceden beğeniyor muydu bilmiyorum. Ona dikkat etmemiştim ama sonra tercihini de fark ettim.
Buranın turşuları mükemmel.
Benim tane. J-Lo.
Bubble tea var. Japon çaylarından bir tanesini seçeceğim.
Morning Glory alacağım ben.
Saçımı yapmak istesem bu kadar güzel olmaz. Doğal dalga oldu havadan dolayı. Sonunda oturabildik. Ben bubble tea istedim. Onlar sıcak çay istediler. Isınıyoruz.
Evet.
Benim bubble tea'm gerçekten çok doğru bir tercihti benim için. Bunların zamanının dolması lazım. Demlenecek çünkü. <laughs>
Çok doğru bir tercihti derken bunu beğenmedin ondan mı?
İhtiyacım olan soğuk içecek.
Kaydı mı acaba buraya doğru azıcık?
Olabilir. İlk defa Galatasaray şampiyon. Sarı kırmızı.
<laughs> Kamera koyacak hiçbir yer yok.
Hiç tad alamıyorum şu an bu çaydan ben.
Ben de yoğun bir tat almıyorum. Daha az.
Aynen.
Daha demlenmemiştir belki.
Güzel.
Hı.
Lancome.
Ben çok beğeniyorum Lancome'u.
Evet.
Kahverengisi var mı?
Var.
Tamam.
Ama onu kullanmadım. O farklı. Benim kullandığım dramatik galiba. O e, kahverengi olan idol. <laughs> Beni nasıl inceliyor?
Dramatik.
Emin değilim. Uyduruyor da olabilirim. Şey ta- heh, heh, hip, hipnoz mu?
Hipnotik bu bir şey vardı ya. Ki e, öyle bir şeyi çok öneriyorlardı. Lancome'undu yine.
Dudak çevrene sürdüğüm bayağı iyi oldu ama ben
Sky
Hı hı.
de ondan istiyorum.
Onu çok seviyorum.
Sende kalem var da seninki daha güzel oluyormuş yumuşacık.
Bu bayağı kontür. Dudak kontür çok fark ediyor.
neydi onun adı? Maybelline'de mi L'Oreal'de mi Sky bir şey var. O da çok güzel. Bence.
Kay.
Geçen kuzenim kuzenim ve buradan başlayalım.
Ve iki saat iyiymiş. Hani çok uzun sürüyordu.
Ben tırnaklarımı yaptırdığımda benim kendi tırnağıma yaptı. Önce manikür yaptı. Sonra bakım yaptı. Sonra oje falan yaptı. Çok uzun sürmüştü benim. Protez farklıdır belki, bilmiyorum. Protezde nasıl oluyor?
Aynen. Manikür yapıyor, bakım yapıyor. Sonra protez tırnağı yapıştırıyor. Sonra ojeyi sürüyor.
Hepsi, tüm parmaklarını tek tek şeye sokuyor musun ışına?
Hı hı.
Benimki çok uzun sürmüştü.
Tam on ikide girdim. ikide başka randevu vardı hatta. Oradan hatırladım. iki saat sürüyor.
Bunu mu yiyorsun?
Hı hı.
Ben ondan başlamıştım. Şuradan böleriz.
Etkinlikte Can Ozan vardı. Ben daha ünlüyüm tabii. O kadar kaotik bir ortamda ki hiçbir şey çekemedim. Çekebildiğim kadarı o kadarıydı.
İçi muhallebi gibi.
Güzel ama bayağı.
Çok güzel.
Buranın muzlu rulo pastası çok lezzetli.
Yani hem hafif hem yoğun. Nasıl yapıyorlar acaba böyle?
Hı.
Şimdi buradan sonra Taksim'de biraz gezeceğiz mağazaları.
Kreması
Sephora'ya falan bakarız.
bozuk sence?
Belki Zara, H and M veya Zara. Bunun çilek...
Eldiven için gitmek istiyorum ben.
Elif eldiveni alacağız.
Elif ablaya eldiven.
Çok kötü oldu ellerim.
En sevdiğim marka.
Şu an İstiklal Caddesi'ndeyiz. Sephora'ya bakmaya gidiyoruz. İnsan kendi ülkesinde vlog çekmesi, kendimi turist gibi hissediyor. Kendini turist gibi hissediyor musun?
Evet.
Ben hissetmiyorum ya. Sen hissediyor musun?
Ben daha yeniyim İstanbul'da ama o yüzden.
Hissetmiyorum.
Çok da yeni değilsin.
Ben buralı değilim o yüzden.
Hala çok turist var. Şaşkınım bu duruma. Ve özellikle Çinliler ülkemizdeler.
Kız
İnsanlar o kadar yavaş yürüyorlar ki. İleride sağda.
Paris'te.
Bir de Sephora oraya mı?
Sephora bir de Süperstar. Büyük Süperstar büyük diyorum.
Kadın bir kaşıkla bir şey yiyordu. Ne, bunu ne yiyordu anlamadım.
<laughs>
En, en rahatsız olduğum şey olabilir dünyadaki. Gerçekten aşırı rahatsız oluyorum o adamlardan ya.
Maraş dondurma travmatik. Ama turist olarak gelsem ben de denemek isterdim.
Ya turistlerin ilgisini çekebilecek bir hareket galiba ama saçma.
Ya Allah
Evet.
Ve kim buldu acaba?
aşkına ya. Hani insanları nasıl sinir edebilirim?
Böyle hani mahallede sevimli sinirli olur ya.
Aynen. Aynen.
Bir, bir öyle biri yapmış sonra da şey olmuş.
Ben bu markaya bayılıyorum. Zaten bunların hepsi var.
bin doksan dokuz mu?
Özellikle şuna.
Bakayım bir.
Şimdi kahve içip eve döneceğiz.